Osman Gazi Kale Fatih Fethi'yi oynayacağız. Siz galiba çok fazla geliyor. Biraz kısayım. Onu başladığımda sesini açarım. En son Kulaçahisar'a gidecektik. Reklam izleyeceğiz. 2 dakika reklam izleyip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, potlarımızı yeniledik. Hadi Kulaçahisar'a saldıralım. Muhafızlara saldıracağız. Sonra tekfura gireceğiz. Bak köşede adam var. Gelsin şöyle. Adam vuramadı bile lan. Şu anda kolay geçiyor. Vura vura öldüreceğiz işte. Bir tane cam potu bastım. Bilerek geriye çekiyorum adamı. Şöyle yukarıya alıyorum. Gücümüzü basalım. Özelliği. Bir tane koruma basalım. Bak bak, kaça kaça götürüyor adamın yanına. Bak çekti, görüyor musun? Çekti. Saldırma bastı. Öldürüyoruz ya yavaş yavaş. Ya böyle konuşacak çok şey gelmiyor aklıma. O yüzden şimdi yarısına gelecek sayılır. Ya bak bak, öbür tarafa kaçıyor ya. Of, çok kötü vurduk. Bir tane cam potu basalım. Pot bitti. İyi durmalıyız. Bugünü çağırdı.
Vur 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 vur, öleceğiz öleceğiz. Öldürdü de kendi kendine can dolduruyor mu ya? Bilmem ne bilmem ne diyor. Can doldurmuyor arkadaşlar. Sonuna da geldik sayılır. Şöyle çekelim. Vur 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 vur. Ne var ya? Vurdurtmamamız lazım. Aa, gitti. Oha. Evet arkadaşlar, Fethi'yi tamamlayamadık çünkü potlar bitti çok çabuk. Adamlar çok fazla vuruyor. Zamanında kullanamadık potları. Yeniden deneyeceğiz. Ama potları yenile diyecek şimdi. Ben bir iksirleri yenileyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, potları yeniledik. Destek al diye bir şeyimiz var mı? Arkadaşlar <laughs> can desteği almak zorundayız çünkü geçemiyoruz. Yani zorluyor bizi reklam izletmeye. Ben bir can desteği alıp geliyoruz. Arkadaşlar normalde bir tane can desteği alacaktım. Bana illa güç desteğini de zorla izlettirdi. Neyse aldık arkadaşlar. Yeniden deneyeceğiz bu sefer. İçinden geçeceğiz muhafızların. 2'ye 1 yapacağız. Hadi başla başla. Gidelim şunları bir haşhaş edelim. Bak bak. 170 180 falan filan vuruyor. Şöyle.
Böyle bom. Bom. Bom bom. Bir ona bir buna. Bir ona bir buna. Bir ona bir buna. Bir ona bir buna. 150 150. Gel buraya. Gel gel gel, kaçma kaçma. Bir de köşeye falan sıkıştırıyor kendini. Öldü. 3'e 1. Gel lan buraya. Gelin lan. Sen de gel. Sen de gel. Şöyle cam basalım. Bir tane de göz desteği basalım. Şu anda 3'e 1 atıyoruz. Osman Gazi vs Muhafızlar. Hiçbiriniz bir bok beceremiyorsunuz. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum bu niye kendi kendine gidiyor? Öbür adama. Neyse. Bom, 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 bom. Bom, bom. Sanki 1500 vurduk. Vay anam. Burada 2 ve 2 attırıyor. 2 ve 1 attırıyor. Kaçtı lan bu tarafa kadar. Nereye kaçıyorsun oğlum? Öleceksin öleceksin. Uçtu. Bak görüyor musun? He, üçü de benimle savaştı. Üçü de öldü. Sıra sende. Bam bam bam. Vur vur bitmiyor. Reklamı izledik. Temizledik katı da. Ya, bu muhafız katında destek almak zorunda kalıyorsak arkadaşlar, şeyde tek vur katında da bayağı bir şey almamız gerekecek. Ben ikisini de yenileyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar desteklerin hepsini aldık. Şimdi Fetih'e devam edelim.
Kulaçahisar Kalesi. Tekfur kaldı. Neredeyse hepsini temizledik. Tekfur'u temizledikten sonra Kulaçahisar Kalesi'ni alıyoruz. Biraz uzun süren bir oyun arkadaşlar. Doğduğumuz yerde halı var. Bu tarafa gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Gördüğünüz gibi çanak çömlekler var. Etrafta haç işaretleri var. Bunlar biraz daha mı güçlüler? Tek kişi mi bu? Sesini açıyorum biraz arkadaşlar çünkü ses çok fazla gelmiyor. Bam. Oğlum nereye uçuyor? Bir tane olması saçma olmuş ya bence. Sonuçta kocaman Kulaçahisar Tekfur'uyla savaşıyoruz. Bir tane kişi mi var burada Allah aşkına? Bir de çok da vuramıyor. Arkadaşlar kaleyi fethettik. Fetih devam et desek Yarhisar Kalesi. Ha, uzun sürüyor ya. Yarhisar Kalesi kale girişi. Ben şey olmaya başlıyor bence. Zorlaşmaya başlıyordur diye düşünüyorum. <clears throat> Kapı nöbetçisi. Vur. Vur. Bom. Bim, bom. Vur. Vur babam vur. Vur babam vur. Vur babam vur. Bunu öldürdük. Gel buraya. Pot bastık. Vur. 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 Özellik basmadım şimdi çünkü adam öldü zaten.
Başladığımız yere kadar götürdüler. Neyse gidelim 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 gidelim. Geldik. Bilerek çağırdım. Vur. Vur. Alacağız. Alacağız koçum. Alacağız. Kale giriş. Çok fazla reklam giriyor ya. İksirleri yenile diyelim. Bir kere daha oynayalım, sonra kapatacağım zaten arkadaşlar. İksirleri yenileyip geliyorum. Evet arkadaşlar, potları yeniledik. Hızlıca Yarhisar Kalesi'ne fethetmeye devam edelim. Kale avlusunu bir şey yapacağız. Avlu nöbetçisi falan çıkacak diye düşünüyorum. Nöbetçiler öldükten sonra zaten avlu bizimdir. Başladık. Ben bir cesurlandım. Dur kocaman alan lan. Oho, işimiz zor. Gel dostum buraya. Sen yetmezsin. Sen de yetmen. Üçünüz gelin. Tamam mı? Gel gel. Bam. Sen. Artık ben de... Bam. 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 Üçü bile yetmedi bak. Gördünüz arkadaşlar. Üçü yetmedi. Üçünün gücü yetmedi. Aşağılarda adamlar var mı? Yok herhalde. Sen de yetmen. Bekleme bekleme. Gel. Gel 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 gel. Sen de gel. Uf. Vurun. 4 kişiyle savaşıyoruz ya. 1 ve 4 Osman Gazi Savaş. Güzel, 200'ler falan vuruyorlar lan bunlar.
Anlamadım. Ben durduk yere potlar aldım sadece. Bak görüyorum. Evet, Yarhisar Kalesi'ni fethettik arkadaşlar. Bence video yeterince anlattık, şey yaptık, oynadık. Hatta bir kale bile fethettik. Geriye dönelim bir. Ben burada bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda dur, sesini kısayım. Şu anda bayağı bir fethettik arkadaşlar. Harita yok mu? Harita. Bilmem ne, bilmem ne diyor. Fethiye başladı. Gördüğünüz gibi şu anda fethettik burayı. Yarısını fethediyoruz. Edeceğiz yani. Söğüt var. Karacahisar Kalesi var ve Bilecik Kalesi var. Beyler bölgesi diyor. Arkadaşlar, bu şeyler bayağı bir uzun sürüyor. Farkındaysanız bakın. Oradan oraya Bursa'ya kadar fethediyoruz arkadaşlar. Yani Osman Gazi'nin yaptığı fetihlerin hepsini anlatıyor arkadaşlar. Ve her şey kapı falan, kapı alanı, kale avlusunu temizleme falan çok uzun sürüyor. 2 dakika falan sürüyor yani. Bu oyunu tamamen bitirmek bir gün sürebilir arkadaşlar, aralıksız oynamak. Bana göre öyle geliyor. Videoyu yeterince uzun yaptık arkadaşlar. Buradan abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.